Bu topraklar tarih boyunca kardeşliğin ve hoşgörünün yuvası oldu. Ancak bir gün asrın felaketiyle sarsıldık. Yıkılan binaların, kaybolan hayatların, suskunluğa bürünen sokakların arasında en büyük acıyı gözlerindeki masumiyetle çocuklarımız yaşadı. Küçük eller büyük hayalleri yazdı. Kimi bir oyuncak, kimi bir sıcak yuva, kimi ise sadece sevdiklerini geri istedi. Bu satırlarda enkazın altında kalmış umutlar, sessiz çığlıklar vardı. Ve biz onların bu çığlıklarını duymamazlıktan gelemezdik. Depremin ardından Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve kıymetli eşi Emine Erdoğan hanımefendinin liderliğinde devletimizin tüm kurumları seferber oldu. Yaraları sarmak için gece gündüz demeden çalıştılar. Halkımız da bu süreçte dayanışmanın en güzel örneklerini sergiledi. Tüm Türkiye, Hatay için tek yürek oldu. Konteynerlerin soğuk duvarları arasında, imkansızlıklar içinde yaşama tutunmaya çalışan bu çocuklar sadece birer rakam değildi. Her biri bir ailenin evladı, bir geleceğin ışığıydı. Ve biz onların hayallerini gerçekleştirmek için seferber olduk. Hatay Valiliği'nin himaye ve destekleriyle, iş insanı Serdar Özyurt'un yürekten gelen katkılarıyla bu çocukların hayallerine dokunmaya karar verdik. Çünkü biliyoruz ki onların hayalleri bizim yaralarımıza merhem olacak, acılarımıza umut katacak. Bu filmde gördükleriniz sadece birer anı değil. Bu görüntüler kaybedilenlerin acısı kadar yeşeren umutların, yeniden doğan gülümsemelerin de hikayesi.
Çünkü bu çocukların yüzündeki her gülümseme Hatay'ın yaralarını saran birer ilmek oldu. Onların sevinci bizim sevinç kaynağımız oldu. Bu çocuklar imkansızlıklar içinde bir umut ışığı olarak parladılar. Ve biz o ışığı sönmeden daha da aydınlatmak için buradayız. Hatay'ın yarını bu çocukların gözlerindeki ışıltıda saklı. Onların hayalleri bizim de hayallerimizdir. Ve biz bu hayalleri gerçeğe dönüştürmeye, Hatay'ın geleceğine umut olmaya devam edeceğiz. Bu çocuklar her şeyin en güzeline layık. Onların umutlarına sahip çıkmak, onlara ışık olmak bizim en kutsal görevimizdir. Bugün burada hep birlikte attığımız her adım, Hatay'ın yarınlarına diktiğimiz bir umut fidanıdır. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Çünkü Hatay, bu çocukların hayalleriyle yeniden ayağa kalkacak ve biz onların yanındayız, hep yanlarında olacağız.